Merhaba arkadaşlar de.
Arkadaşlar biz parka gidiyoruz bugün.
Parka mı gidiyorsunuz? Gel.
Evet.
Gel. Azeliya gel.
Gidelim, şu kapı var.
Gel bir tane oyuncak seç. Gel Barbie seç.
Ben bunu seçeceğim.
O ne olmuş o?
Bu büyük geliyor.
Yok onu almayacağım kızım. Gel Barbie bakacağız. O erkek oyuncağı.
Ama
O erkek oyuncağı. Kızım gel buraya gel. Azeliya gel buraya gel.
ne istiyorum?
Ne o?
Bu bu ne? Bu şarkı.
Şariki.
Hı hı.
Tamam.
Ben bundan almak istiyorum.
Hadi gel Barbie'ler burada kızım gel. Aa bak çadır alacağız. Bak çadır istiyor musun?
Çadır nerede?
Hı? Orada kızım bak bisikletler varmış.
Bisiklet.
İstiyor musun bisiklet?
Nerede?
Hangisini istiyorsun bisiklette? Pembe yok mu?
Pembe yok.
Ay pembe yokmuş ya.
Kimse var sadece.
Kırmızı mı var o erkek? Ama gel bak burada Niloya'nınki varmış. Bak.
Ha bu ördek.
O neymiş kızım?
Ördek.
Ördek mi? Ha.
Bu ya. Oy.
Ay ne yapıyorsun kızım? Ay burada bak hep erkek oyuncağı.
Yapıyor.
Bak burada çadır varmış kızım. E, oyuncak Roya eve çadırı. Ne kadarmış? altmış üç lira. Bak burada çadır varmış kızım.
Nerede?
Hmm.
Çadır.
Çok güzelmiş burası ya.
Evet, burada bir şey yok mu? Bu ne? Wow.
Arkadaşlar sor, arkadaşlara sor. Ee, siz de e, oyuncak mağazalara gidiyor musunuz? İstiyor musunuz anneden? Sor. Ben hepsini istiyorum de. Orada Barbie yokmuş kızım, gel.
Gel burada bakayım.
Hadi burada bak. Bunlar ne istiyor musun?
İstemiyorum. Bunlardan istiyorum.
Neymiş o?
Bilmiyorum.
Hadi gel buraya.
Bu bir şeker.
Bisiklet mi? Barbie yokmuş orada.
Da ama araba varmış sanki.
Araba mı var? Ama Barbie Barbie
Ben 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 yiyeceğim bir Barbie.
Barbie varmış.
Ben Barbie arayacağım.
Ay çok güzel.
Barbie arayacağım.
Ama kızım biz hep paralarını bitirdik. Sana sürpriz aldım. Elbise elbise aldım.
Bu ne?
Ee, şey param yetmez, yetmez kızım.
Bu ne?
Ama sonra gire, e, gireceğiz, alacağım sana.
Yok ya, arayacağım.
Anlaştık. Hangisini sevdin?
Bundan.
Ama biz nasıl anlaştık? Biz bir şey almıyoruz, sadece giriyoruz. Tamam mı?
Bundan.
Hangisi?
Bundan.
Arkadaşlar bu Barbie güzel mi?
Hı hı.
Hmm, ne kadarmış parasını bak kızım, fiyatını.
Ee, otuz bir.
Bakayım. Neymiş, kaçmış?
Bir altı
Ne kadar anlamadım?
Üç.
Üç mü? otuz mu?
Otuz evet.
Bakayım, ay fiyatını yazmamışlar. Bence yetmiş lira kızım bu.
Evet.
Ama çok pahalı ya kızım. Bunlardan ben hiç alamayacağım sana şimdi. Tamam arkadaşlara bay bay e, bay bay de biz.
Bye bye.
Aba, abone olmayı unutmayın.
De. Ay bir onu unutmayın.
Öpücükler, hadi öpücük versene kızım. Tamam, hoşça kalın de.
Hoşçakalın değil.
Bak.